Merhaba, hoş geldiniz. Ya sen de öyle dedin, hoş geldiniz dedin. Sadece merhaba mı dedin? Tamam. Bir video setup'ı kurmaya karar verdiniz. Başlangıç seviyesi olarak nelere ihtiyacınız var bunu merak ediyorsunuz. Bugün bundan bahsedeceğim. Eğer sıfırdan başlıyorsanız ille de kameraya ihtiyacınız yok. Bir içerik üretirken tabii ki nasıl göründüğü çok önemli ama bundan önce ürettiğiniz içerik çok önemli. Sadece telefonla bile çok güzel içerikler üretebilirsiniz. İzlenmesi tamamen içeriğin ne kadar kaliteli olduğuyla doğru orantılı olarak değişiyor. O yüzden bütçenizin olmamasından korkmayın. Sadece burada önemli şeyler var. Mesela sesiniz çok gerçekten önemli. Ses iyi çıkmalı. Çok düşük bütçeli mikrofonlar var. Telefona takılabilen, kablolu, hani kısa mesafe kullanabileceğiniz mikrofonlar var. Bu mikrofonlardan edinebilirsiniz. En düşük bütçeli ama iyi sonuç veren Boya markasının mikrofonları var. Ben de başlarken bunlardan kullanmıştım. Gayet de güzel sonuç almıştım. Gerçekten hiç bütçeniz olmayabilir ve ışık problemi olabilir. Varsa eğer kullanabileceğiniz odanızda mesela camınız, camın önünde çekmeyi tercih edebilirsiniz. Tabii burada çok aydınlık olmayan saatleri tercih etmeniz çok daha iyi olacaktır. Yani bulutlu havaları tercih edebilirsiniz gündüz saatlerinde ya da gün doğumu, gün batımı gibi ışığın direkt vurmayacağı, çok fazla gölge yaratmayacağı saatleri tercih edebilirsiniz. Kamerayı pencerenin önünde doğru şekilde konumlandırarak, ışığın sizi güzel aydınlatacağı saatleri tercih ederek güzel videolar çıkarabilirsiniz. Bu videoları çekerken arka planınız tabii ki çok önemli. Arka planı evinizdeki dekoratif eşyalarla süsleyebilirsiniz bir şekilde. Kitaplık gibi eşyalarınız varsa bunları hani yine görünebilecek güzel yerlere konumlandırabilirsiniz. Küçük ortamı aydınlatabilecek, backlight olarak kullanabileceğiniz mumlar, abajurlar kullanabilirsiniz arka planda. Bunlar da e, derinlik katacağı için çok daha güzel bir sonuç almanızı sağlayacaktır. Eğer ışık için ayırabileceğiniz bir bütçeniz varsa, çok yüksek bir bütçe olmasa da bu, kendi yüzünüzü aydınlatacağınızı varsayarak ring ışıklar kullanabilirsiniz. Bunlar yine düşük bütçeli olarak bulunabiliyor çok kolay bir şekilde. Ya da yine evinizdeki abajurları, lambaderleri konumlandırarak kendinize ışık kaynağı yaratabilirsiniz. Çekim yaparken mümkün olduğunca o, bulunduğunuz odanın kapısını, penceresini kapalı tutmayı tercih etmenizi öneririm. İstemediğimiz sesleri çok fazla mikrofona almamak için. Daha profesyonel bir şey yapmak istiyorsanız tabii ki öncelikle bir kameranız olmalı. Çünkü telefonda istediğimiz derinliği, istediğimiz rengi alamıyoruz maalesef. Bu yüzden güzel bir kameraya sahip olmanız sizin işinizi çok daha profesyonel bir seviyeye getirecektir. Bunun dışında mutlaka bir ışığınız ve bir mikrofonunuz bulunmalı. Stick ışıkları hem kendinizi aydınlatmak hem de dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Bu yüzden başlangıç için çok iyi bir tercih olacaktır. Çektiğiniz görüntüleri başlangıç olarak CapCut gibi, Premiere Rush gibi telefondan kolayca kullanabileceğiniz uygulamalarla editleyebilirsiniz. Daha profesyonel sonuçlar almak istiyorsanız, çektiğiniz görüntüler çok daha kaliteli ise eğer, En azından orta seviye bir bilgisayara sahip olmanız gerekiyor ve burada yine en kolay kullanılabilir program olarak Premiere'i önerebilirim. İlk video setup'ınızı kurarken bunlara dikkat edebilirsiniz.